Merhaba arkadaşlar, ben Hanifi Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bizi takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, iki bin yirmi üç D G S'ye hazırlanacak olan öğrenciler, şu an büyük bir gündemi var bu arkadaşların. Ö B P'nin etkisi kaldırılacak mı, kaldırılmayacak mı? Ö S Y M'nin bununla ilgili açıklaması nedir arkadaşlar? Son durum nedir? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle Ö B P sanıldığı kadar etkili mi arkadaşlar? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, evet, maalesef Ö B P sanıldığı kadar etkili. Ben bununla ilgili kendimden bir örnek vereyim size. Ee, ben biliyorsunuz iki üç yıldır D G S'ye giriyorum. Düzenli olarak giriyorum. Herhangi bir tercih yapmıyorum. Sadece soruları görüyorum. E, puanıma bakıyorum. O şekilde, yani ben de iki yıllık bir mezun olduğum için D G S'ye girip sadece soruların analizlerine bakmak için giriyorum. Ee, önceki sene girdiğimde D G S'de beş yüz ellinci civarı oldum. Bu son D G S'ye girdiğimde yine beş yüzüncü oldum. E, matematiği fullememe rağmen, matematiği fullememe rağmen son D G S'de matematikte bir yanlışım vardı. kırk dokuza bir yaptım. E, Türkçeden on üç taneden bir tane yanlışım vardı. on iki tane doğrum vardı. Ben sayısalcı olmama rağmen en fazla beş yüzüncü ya da dört yüzüncü olabiliyorum arkadaşlar. Burada Ö B P'nin çok ciddi etkisi var. Çünkü benim not ortalamam, mezuniyet notu dört üzerinden iki nokta üç. Yani ben kırk altı Ö B P ile mezun oldum. Öbür öğrenci mesela üç buçuk Ö B P ile mezun olduysa, üç buçuk ortalamayla, yani yetmiş Ö B P ile mezun olduysa benden otomatik on beş puan önde başlamış oluyor. Yani ben iki nokta üç, yani kırk altı Ö B P ile değil de dört üzerinden üç buçuk ortalamayla mezun olmuş olsaydım bana yetmiş puan, bunun işte sınava etkisi olan kırk iki puan vesaire on beş puanlık bir artış söz konusu olacaktı. Yani örnek veriyorum, ben üç yüz otuz aldıysam bir on beş puan daha artmış olacaktı. üç yüz kırk beş almış olacaktım. Dolayısıyla beş yüzüncü değil de belki ilk ellinci sırada olacaktım. Belki ilk yüzde olacaktım. Belki ilk onda olacaktım. Belki ilk yirmide olacaktım. Bilemiyorum. Yani Ö B P'nin burada çok ciddi etkisi olduğunu görebiliyorsunuz. Yani iki nokta üç ortalamayla mezun olmuş biriyle üç ortalamaya sahip olan mezun olmuş birinin arasında aşağı yukarı on puan fark ediyor arkadaşlar. Yani bu da ciddi bir puan farkı. Yani iki buçuk ortalamayla mezun olmuş bir öğrenciye sınavda otuz puan veriliyor. üç buçuk ortalamaya sahip olan bir öğrenciye sınavda kırk iki puan veriliyor. Yani on iki puanlık bir fark var arkadaşlar. iki buçukla mezun, üç buçukla mezun arasında on iki puanlık bir fark ediyor. Bu on iki puanlık fark da çok ciddi bir fark. Yani bunu sayısala verdiğinizde en az beş net yapıyor. Yani on iki puanlık fark beş net önde oluyorsunuz. Yani diğeri otuz beş net yaptı, siz otuz net yaptınız, aynı puanı almış oluyorsunuz. Eşit ağırlık kısmına geldiğinizde on iki puanlık fark arkadaşlar nereden baksanız yedi net yapıyor. Yani dolayısıyla eşit ağırlıkçı bir öğrenci üç buçuk ortalamaya mezun olmuş bir öğrenci iki buçuk ortalamayla mezun olmuş bir öğrenci yedi net önde oluyor. Yani bu çok ciddi bir net. Çünkü eşit ağırlıkçıların mesela hukuk isteyen arkadaşların en asgari yetmiş net yapması lazım. Öbür adamın mesela altmış üç net yaparak aynı puanı alabiliyor. Veya bir, siz seksen net yaparak alabileceğiniz puanı öbür kişi yetmiş iki net yaparak aynı puanı alabiliyor. Yani Ö B P'nize bağlı olarak yetmiş iki netle devlet hukuka yerleşen kişiler var. Ö B P'sine bağlı olarak yetmiş sekiz netle devlet hukuka yerleşemeyen kişiler var arkadaşlar. Ö B P bu anlamda çok ciddi etkili. Bunu söyleyeyim. Ö B P ile ilgili peki bir değişiklik olacak mı? Yani bununla ilgili herhangi bir malumat var, var mı? Benim bildiğim yok arkadaşlar. Yani şu an bununla ilgili Ö S Y M'nin bununla herhangi bir açıklaması yok. Bununla ilgili YÖK'ün herhangi bir açıklaması yok. Piyasada bununla ilgili dolaşan bir iddia da yok. Umarım ki Ö B P'nin etkisi azalır. Ben bu konuda sizi destekliyorum. Sizin destekçinizim. Bunu kesinlikle bilin. Bununla ilgili herhangi bir faaliyet, bir etkinlik yapılması isteniliyorsa ki yaparız. Burada iki grup var. Yani Ö B P'si iyi olan kişiler bunu kabul etmeyeceklerdir. Bunu bilin. üç buçuk Ö B P'ye sahip olan bir kişi Ö B P'nin etkisinin daha da arttırılmasını isteyebilir. Ö B P'si düşük olan kişiler tabii ki etkisinin azaltılmasını isteyebilir. Çok ciddi bir farkın olmasını ben kabul etmiyorum. Yani burada e, belirleyici olan D G S'nin sınavının kendisinin olması gerekiyor. Ama tabii ki e, diğer öğrenci de haklı olarak ben okurken oturdum, derslerime çalıştım, notlarımı iyi tuttum. Dolayısıyla bu benim hakkım da diyebilir arkadaşlar. Ben tarafsız bölgedeyiz. Yine size destek çıkarız. E, umarım Ö B P ile ilgili çok daha güzel bir gelişme olur. Gelişmeler olursa biz sizi bilgilendireceğiz. Ee, yine de bununla ilgili herhangi bir gelişme olursa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.